Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz canlarım evime, kanalıma. Hadi bakalım fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Tutmamış. Direkt tuttuysanız siz gene de <laughs> tutmadınız direkt bence. Hiç tutmamış çünkü. Hadi bakalım. Ne oluyor? Evet, hadi bakalım. Evet, şimdi birazcık şöyle maddi konularla ilgili biraz sıkıntımız var galiba. Ufak bir de gönül işiyle ilgili bir sıkıntınız olabilir. Ama şimdi böyle evet birazcık böyle çöreklenmiş gibi görünüyor ama şimdi bak önümüzdeki günlerde birazcık böyle biraz yoğun ve kalabalık çıkmışsın. Yani gerçekten bu sıkıntılarını düşünecek zaman bile bulamayacaksın. Bir kere burada bir azı diş var, görüyor musun? Bak köklerine falan bak. Görüyor musun? Acaba böyle bir dişle ilgili sanki bunlar sinirleri gibi, bakar mısın? <laughs> Acaba bir diş tedavisi mi görüyorsun? O mu çıkmış buraya bilmiyorum. Biraz o sana biraz acı çektiriyor sanki. Onunla ilgili bir şey çıkmış. Eğer bir diş tedavisi falan görüyorsan önümüzdeki günlerde inşallah, evet birazcık şu an sıkıntı çekiyorsun ama sonrasında rahat edeceksin. Bak şurada kocaman bir beyaz, kocaman bir bak gördün mü? Bak ördek, bak gagası, şu kafası, kuyruğunu, poposunu havaya dikmiş böyle kocaman beyaz bir ördek. Yakında inşallah böyle hayallerin gerçek olmaya başlayacak. Burada tertemiz bembeyaz bir kalp var, gördün mü? Yani diyor ki kalp gönül işiyle ilgili konularda da güzel gelişmeler var. İnşallah böyle önümüzdeki günlerde bak var ya, aslında çok güçlü sezgilere sahipsin. Gerçekten çok güçlü sezgilerin var. Yani böyle var ya aslında çok da zeki, gerçekten çok da zeki bir insansın. Yani böyle sezgiye dayalı olaylarda evet çok başarılısın. Hani böyle zaten bu gönül işiyle ilgili olan olayın yani sen de zaten hissediyorsun. Tekrardan yoluna gireceğinin farkındasın. Yani sezgilerine güven demek istiyorum. Şimdi resmi konularla ilgili bazı beklentilerin varsa, işte maddi konularla ilgili olabilir ya da böyle tayin, atama, işte ne bileyim belki bir emekli olmak için bir emekli maaşı falan filan gibi beklentilerin varsa bunlar da senin önünde açılmaya başlamış. Evet bak böyle var ya, aslında gerçekten çok güzel bir enerjin var. Yani böyle çok yüksek enerjin var. Ama bu enerjini sen neden etrafındaki insanlar için harcıyorsun? Yani hep başkalarının hayatlarını dizayn etmek, hep başkalarının hayatlarını güzelleştirmek, hep onlara akıllar vermek zorunda değilsin. Sen o yüksek enerjini kendine bence harca.
Evet, özel hayatla ilgili şanslarım var. Acaba bugünlerde biraz <laughs> yani böyle aldatıldığını, kandırıldığını mı düşünüyorsun? Ya içinde böyle bir hep bir böyle içini kemiren bir kurt var. İçinde hep bir şüphe var. Ama bu düşüncelerin hepsinden kurtulacaksın. Merak etme. Böyle fevri düşüncelerinle, şimdi sen bu şekilde düşüncelerin var ya, bu fevri düşüncelerle gidip de karşıdaki insanı darlama. Belki de böyle bir şey yoktur. Hani böyle belki hissediyorsun, belki o hani şöyle birazcık sana ilgisi falan azalmış olabilir ama bu da belki yoğun iş çalışmasından dolayı da olabilir. Evet, büyük bir arınma yaşayacaksın. Ha, eğer gerçekten de böyle bir şey de varsa. <clears throat> Evet, bitişler, ayrılıklar olabilir hayatında. Ama unutma ki her bitiş yeni bir başlangıç demektir, öyle değil mi? Evet, hani üzülebilirsin. Arkadaşlar ne bileyim yani böyle ya bana şöyle şimdi bak diyeceksiniz ki sen de ne saçmaladın. Şimdi var ya bak hani böyle sevgilinizden falan ayrılıyorsunuz falan ya, bu değil mi çok acı gibi geliyor, çok kötü geliyor, çok zor geliyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Artık bunlar bana hiç böyle çok zor, çok acı ya da çok üzüntülü gelmiyor. Çünkü ben annemi de babamı da kaybettim. Daha büyük acılar var yani. O yüzden kendinizi hemen koyuvermeyin. Yani evet bugün bununla biter ama demek ki daha bu, demek ki bunun seni şöyle söyleyeyim, bitmiştir. Artık sana hizmet etmiyordur. Artık sana iyi gelmiyordur. Emin ol ki onun arkasından gelecek olan sana gerçekten iyi gelecektir. Evet. Biraz zorlanmışsın. Biraz hala zorlanıyorsun. Seni biraz zorlayan enerjiler var. Ama böyle evet bu enerjiler de hala etkili oluyor. Hani Ocak ayı geldi, yeni yıla girdik. Hani her şey iyi olacaktı, niye olmuyor falan gibi düşünüyor olabilirsin ama inşallah önümüzdeki günlerde şansların olacak, iyileşmelerin olacak. Sağlık konuları çok önemli. Sağlık konularına çok dikkat etmen gereken bir zamandasın bu aralar. Evet, bu aralar böyle seni üzenler olabilir. Özel hayatında problemler yaşıyor olabilirsin. Ama kavgacı olma. Her şeyi sakin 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 hallet. Evet, üzerine çok geliniyor olabilir. Kavgalar, şüpheler böyle artmış olabilir. İlişkinle ilgili gerçekten yeni bir döneme giriyorsun aslında. Yani bu dönem verdiğin kararlar ne olursa olsun unutma ki senin hayrına olacak. İnşallah da senin hayrına olur.
Yani seni kızdıran birlikte olduğun insan olabilir, iş ortağın olabilir. Yani bu insanlara hani seni kızdırıyorlar, seni üzüyorlar ya, açık ve net olarak söyleyebilirsin. Ya bu davranışından hoşlanmıyorum. Bana bu şekilde davranma ya da bana böyle gelme gibi. Şimdi var ya böyle üzüldüğün, hani bizde şeydir ya, hani böyle hep söyleriz değil mi? Hep birilerine anlatırız falan. İşte anlattıkça çoğalır, anlattıkça çoğalır. Aslında anlatma, hep böyle güzel taraflarını söyle ki güzellikler çoğalsın. Evet, 21 Ocak ve sonrasında hayatında çok önemli değişimler olacak. Gerçekten çok önemli değişimler söz konusu. Ocağın 23'üne kadar evet parasal konularla ilgili birazcık sıkıntılarım var ama 23'ünden sonra maddi destekler, belki böyle arkadaşlardan, eşten, dosttan, akrabadan gelecek olan destekler olabilir. Arkadaşlarınla ufak tefek tartışmalar yaşayabilirsin. Yani ama var ya bak, şimdi bu öyle şeyler var ki hayatında kim dost, kim düşman, kim iyi, kim kötü, kim senin yanında, kim değil. Bunların hepsi açığa çıkıyor. Gizli, saklı hiçbir şey kalmıyor. Bak hatta görüyorsunuz değil mi televizyonlarda falan da herkesin hayatıyla ilgili neler çıkıyor. Çünkü ifşalar dönemi. Her şey ifşa olacak. Hiç kimsenin gizlisi saklısı kalmayacak. Hepimiz de böyle oturup izleyeceğiz yani. Evet. Gördün mü bak, kalabalıklar. Çok kalabalık ortamlardasın. Çok kalabalıklara girip çıkacaksın. Dostlarınla, evet dostlarınla mutlusun. Böyle eğlenceli, güzel konuşmalar, hoş konuşmalar var. Ama böyle birazcık kendini geri çekip birazcık sanki kendini dinlendirmen gerekiyor. Yani böyle bu ara bir de böyle sen şeysin ya böyle çok hani oğlum ne yapıyorsun ya? Hani böyle her şeyi açık açık, hiç gizlin saklın yok senin. <laughs> Her şeye ben söyleyiveriyorsun ama millet öyle değil, biliyor musun? Herkes gizliyor yani, yapacağı işini de gizliyor. Bak mesela çocuk sahibi olacaklar, hamile oluyor, çocuğunun cinsiyetini gizliyor. Niye? Nazar değmesin diye. Ama bizde öyle değil yani. Bizde hemen her şeyimiz ulu orta, her şeyi söyleyiveriyoruz. Planlarını gizli tut. Bir iyileşme dönemine doğru giriyorsun. Ama gizli tut. Evet, biraz bu ara birazcık yalnızlaşma enerjisi var üzerinde. Biraz kendini böyle geri çekmek istiyorsun. Sağlık konularında dikkatli ol. Sağlığına çok dikkat et. Dinlen böyle, eğer gece uykuların düzensizleşmişse onları düzene sokmaya çalış. Çünkü gerçekten bunlar da seni hasta edebilirler. Bak burada birisi var, elinde böyle bir kağıt sallaya sallaya geliyor böyle, bak görüyor musun? Böyle bir evrak gibi, bir tapu gibi ya da böyle bir belge, üzerinde de bir 8 rakamı var. Neyse acaba bu bak.
Bir üzerinde 8 rakamı var. <clears throat> Yani böyle acaba ayın 18'i gibi mi diye düşündüm de. Ya da ayın 8'i gibi de olabilir. 8'li bir zaman bak böyle bir evrak gibi bir şey geliyor. Belki de devlet kapısından geliyor. Beklediğim bir haber olabilir belki de. Aydınlık bir kapı da önünde açılıyor. İnşallah bak önümüzdeki günlerde evet bunların hepsini atlatacaksın. Önümüzdeki günlerde güzel İnşallah işin gücün yoluna girmeye başlıyor. İşte böyle hayallerini gerçekleştirmeye yolunda adımlarını atacaksın. Her şeyini gizli tutuyorsun. Sırrını ya da böyle olacak işini kimseye söylemiyorsun. Enerjisini bozmuyorsun. Ben bugün biraz erkene aldım. Şu pandülümü de bir bulabilirsem. Tamam, bunu bulduk. Bununla yapalım. Hadi soru cevaplarımızı da bir yapalım. Evet. Şimdi muteber gibi demiş ki aklımdaki kişi uzakta, sürekli para istiyor, iş yerimiz kapalı, bana inanmıyor mu? Evet demiş ki iş yerimiz de kapalı, aklımdaki kişi bana inanmıyor mu demiş. Evet maalesef. Peki beni seviyor mu demiş. Vallahi bak yorumsuz dedi. Yani belki hoşlanıyor olabilir ama demek ki eskisi kadar biraz ilgisi de azalmış olabilir. Bunu da dikkate alın. Evet Zeliha demiş ki ah günün arkamdan Beyza'ya konuşmasının sebebi onu kıskandırmak mı? Evet dedim. Onu sevdiği için mi? Onu sevdiği için mi demiş. Soruyu anlamadım ki. Onu sevdiği için mi, kıskandırmak için mi demiş. Evet diyor. Kullanıyor. Yoksa bana karşı herhangi bir alakası var mı? Hayır diyor. Mehmet'le buluşmam iyi geçecek mi? Demiş. Evet. Kötü ne diyor? Bu buluşmada ona mesafeli mi olayım? Hayır, mesafeli olma. Yoksa samimi mi davranayım demiş. Yani her zamanki gibi, yani ne bileyim böyle hesaplı kitaplı nasıl olur ki, her zaman nasıl davranıyorsan bence o şekilde davranmalısın. Gülfidan demiş ki oturduğum ev satılır ve dönüşüme girerse bu 2024'te girecek mi dönüşüme? Peki bu 2025'te girecek mi? Yani daha bir sene var diyor ama. Evet. Diyor ki Aynı yani bir sene de yoktur aslında. Dur bakayım. Gülfidan Hanım'ın oturduğu ev dönüşüme girecek mi? Peki bu 2024'te mi dönüşüme girecek? Ama hayır diyor. Peki 2025'e doğru mu dönüşüme girecek? Yani bu hangi ay olacak bize göster. Yani bak diyor ki son Ekim, Kasım, Aralık gibi olacak diyor, tamam mı? Peki diyor ki aynı şehirde mi oturacağım diyor. Evet, aynı şehirde oturacaksınız. Başka şehirde mi? Hayır, aynı şehirde. Büyük oğlumun sıkıntıları var. Bitecek mi? Evet, bitecek. Peki ne zaman bitecek demiş. Oğlunun sıkıntıları ne zaman bitecek? Bahar ayları gibi bitecek inşallah. Güzel işi olacak mı? Evet, olacak. Peki şu anda sağlık durumu, oğlunun sağlık durumu iyi mi? Evet, iyi inşallah. Tapular evin neresinde demiş. Tapular peki tapular evde mi? Evet. Peki evin şimdi neresinde nasıl diyeceğiz? Onu şimdi bilemeyiz ki ama. Şimdi peki tapular salonda mı? Yani salonda evraklarınızı falan koyduğunuz bir yerlerde olabilir. Şimdi böyle tapular acaba kaybolduysa tapuya gidip de çıkartılabiliyordur yani bence. Hiç bulamazsanız yeniden çıkarttırırsınız. Çok da üzmeyin yani kendinizi. Vardır bence bir çözüm ama. Mirem Salimova demiş ki oğlum cezaevinde çıkacak mı? Evet. Peki hangi tarihte çıkacak? Mart, Nisan, Şubat, Mart, Nisan gibi diyor. Elnare Hasenova demiş ki nasibimde torun var mı? Evet var. Sadiye Başyılmaz demiş ki maddi olarak sıkıntıdayım. Ben rahata erecek miyim? İnşallah. Peki bu rahatlık hangi ayda gelecek? Bak sizinki de diyor ki Mart ayında başlıyor rahatlamanız. İnşallah Allah'ın izniyle. Serap Yerlikaya demiş ki kızından biyopsi aldılar. Sonuç temiz mi? Sonuç temiz inşallah. Tabii ki doktorlarımız daha iyi bilir. Minze demiş ki kardeşler arasında mirasımızı kavgasız paylaşabilecek miyiz? Evet. Peki ne zaman? Bu 2024'te mi? Peki ne zaman? Yaz ayları gibi. Temmuz, Ağustos gibi. Ayşe teyze yakında ev alacak mı? Evet alacak. Hayce Taşbaş demiş ki şey ile iletişim olacak mı? Evet olacak. Peki demiş beni seviyor mu? Evet seviyor. Şemsi Kunçkoğlu demiş ki ben taşınacak mıyım? Evet. Peki mutlu olacak mıyım demiş. Evet olacaksınız. Başka şehirde mi olacak acaba? Başka şehire mi taşınacak? Hayır.
Aklımdaki kişi bana tekrar dönecek mi demiş. Evet, dönecek. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Durun size bir tane de kart çekeceğim. Karıştırmıştım zaten. Ne diyor? Hakkaniyet ve eşitlik. Ha, miras olayımız vardı ya. Hakkaniyet ve eşitlikten yana inşallah hakkaniyetli ve eşit bir şekilde paylaşabileceksiniz mirasınızı. Bugünlük de bu kadar canlarım benim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.